Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on.
Evet arkadaşlar, herkese yepyeni bir videodan selamlar. Ben Evinizin Çiftçisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün buğdaylara gübreleme yapıyoruz. Üre gübresi atıyoruz arkadaşlar. Hamza çeşit buğdayımıza. Arkamızda İRTEM'in yeni ekipmanlarımızın arasına katılmış bir gübre serpme makinesi var. F12. Bunu yeni aldık. İlk defa deniyorum. Güzel yağışlar var Trakya bölgesinde. Görüyorsunuz buradan bir su yarmış böyle tarlayı. Babam bunun bir kısmına merdane çekti dün. Ben de bugün gübre atıyorum. Bakalım gübre her an bitmek üzere. Tarlayı bitirecek mi bitirmeyecek mi bilmiyorum ama şu an bu tarlaya 11-12 kilogram civarında üre gübresi atıyoruz arkadaşlar. Daha öncesinde bir çinko ve hümik asit uygulaması yaptık. Yine bir sıcak tarladan sıcacık video ile beraberiz. <laughs> Şöyle arka camı açayım. Siz de bir görün. Diğer gübre serpme makinesi açıkçası bize ufak geldiği için bunu tercih ettik. Zaten aklımızda vardı. Şimdi onu başka bir şekilde değerlendireceğiz.
12 kilogramlık bir üre uygulaması yapıyoruz. Yine geçen sene kullandığımız inhibitörlü gübreden kullanacağız. Kullanıyoruz yani. Geçen sene memnun kaldık. Bu sene de bundan kullanıyoruz. Burası toplulaştırmadan gelen bir arazi. Şöyle bir yarık var burada. Ama bu zamanla böyle böyle dolacak. Yağış sularının, yağmur sularının buradaki çatağa toplanmasıyla bu tarlayı yarıyor. Şu anki hızımız 8-8.2'ler civarında. Az önce bir tarlayı, yani deneme tarlası olarak ayırdığımız tarlayı gübreledim. Şimdi bu ikinci tarla. Sonrasında arpalara devam edeceğim. Onların gübrelemesini yapacağım. Sürekli izlere döndüğümüz için ve geçen sefer de bir uygulama yaptığımız için öyle herhangi bir batma falan olmuyor. Dün babam bunun yarısına yaptı merdaneyi. Fakat belli bir yerden sonra toplama yapıyormuş. O yüzden bıraktı merdane yapmayı. Ama diğer tarlada merdane yaptı. Mesela buralarda falan bırakmış. Çok çamur çıkıyor dedi. O yüzden dedi bıraktım dedi. Yine yarısından çoğuna yapmış. Yarısından çoğuna yapmış. Özellikle toprak hazırlığı konusunda kuru veya işte ekim konusunda kuru olan toprak yağışlarla beraber daha fazla kabardı. O yüzden tabii çok kabarık oluyor toprak. Kökleri de sıkıştırmamız gerekiyor biraz. O yüzden merdane olayını öneriyorum arkadaşlar. Eğer varsa ve toprağınız böyle çamur çıkarmıyorsa, çamur toplamıyor gibi oluyorsa kesinlikle merdane çekin. Merdane uygulaması yapın. Burada birazcık üçgen geliyor. Ondan sonrasında burada tarla bitiyor. Ve hatta gübre de bitti. Şurada bitti. Şimdi bir aşağıya ineceğim. Bir kontrol edeceğim bakalım ne kadar gübre kaldı.
Biraz da rüzgar var. Bayağı bitmiş ya. Bir tek eşler kalmış. Artık buraya bir çuval daha gelip sallarız. Şurada bir yer açık kaldı gibi. Ya da ben direkt babamı arayıp getirsin o gübreleri. Ondan sonra buradan yükleyip devam ederiz. Şimdi bu makineye bir elek daha yaptıracağız. Şöyle elekler bakın araya şeyler, pardon özür dilerim. Şöyle tekeçler şunun arasından giriyormuş bazen. Ondan sonra burada sarma veya işte şey yapıyormuş. Siz söyleyin. Tıkanıklık falan yapıyormuş. O yüzden öyle bir şey yapacağız. Evet, şimdi olay bu şekilde. Burada Hamza buğdayı görüyorsunuz. Yağıştan dolayı şöyle bakın, ilk yapraklar çok uzun. Fazla da yukarı gitmesin diye ben buraya merdane çektirdim. Hatta şuralarda merdane işlemi falan bitmiş. Şimdi mesela burada şöyle bastığınız zaman bakın hani çok büyük bir şey yok, kabarıklık yok. Ama buraya gelip buraya bastığınız zaman yani hemen hemen böyle bir, bir buçuk parmak aşağıya gidiyor. Tabii bu bakacağız işte yine yağışların durumuna. Bugün saat 4 gibi bir yağmur gösteriyor. Yağmurdan sonra yine bir uygulama yapacağız. Tabii burada da bir uygulama alanı yaptık. Şimdi şöyle bir kesimde şey yaptık. Bakteri artı ümik asit artı bir de çinko uygulaması yaptık. Nereye kadar yaptık? Şunu attık. Benim tahminimce şuralardan sonra bir fark gözlemleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak? Yaprak gübreleri veya işte bakterinin farkını burada gözlemleyeceğiz. Şimdi ekipmandan biraz bahsedeyim. Zaten düşünüyorduk böyle bir şey. İki firma arasında kaldık. Sonrasında dedik ki ya biz zaten İRTEM kullanıcısıyız. Dedik ki İRTEM alalım. İlerleyen süreçlerde de buna bir GPS modülü ve hız oranlı atım sistemi almayı düşünüyoruz. Şimdi bu gübre neden mavi diyeceksiniz. Geçen sene kullanmış olduğumuz süper incilerden kullanıyoruz. İnhibitörlü bir gübre. Yani inhibitör kaplaması var içerisinde. O yüzden yavaş salınımlı oluyor. Geçen sene memnun kaldık. Bu sene dedik ki yine aynı gübreden kullanalım. Şuradan bir brandasının açma kapaması mevcut arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle bir açma kapama olayı oluyor bunda. Burada çalışma ışıkları var. Gübre atarken yan ışıklar ve normal bilmiş gördüğünüz şeyler, işte sinyaller. Burada ayar skalası mevcut. Aynı zamanda burada ve şurada da 3 tane ayar skalası var. Size güzel bir kitapçık geliyor. Bu kitapçıkla beraber hangi gübreyi atacaksanız ona göre şey yapıyorsunuz. Makineye ayar yapıyorsunuz. Ben tahmin etmiş olduğum kilolara ulaştım. Açıkçası onu söylemek istiyorum. Şurada açık kaldı. O da normaldir. Yani ayarlamış olduğunuz kilolarda atıyor. Ve güzel bir denk dağıtım var. Rüzgar olmasına rağmen. Böyle kısa videolarla sezon devam edecek. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum kısmına görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın arkadaşlar. Kısa bir video oldu biliyorum. Fakat ilerleyen dönemlerde veya günlerde daha da uzun videolarla beraber olacağız. Evet, bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.